Ya bu pilava şehriye koymazlar mı burada?
Vallahi genelde böyle çıkıyor.
İyi de ya bu çok pişmiş, yapış yapış baksanıza. Anne yemeğine benzemez tabii ki. Ya senin benimle derdin ne ya? Ya böyle geldiğimden beri bir tripler, bir laf sokmalar. Sen hayırdır kızım?
Zeyno yanlış anladın, otur.
Otur. Bana bak Zeyno. Kızım benim karakterim bu. Dilimin ucuna geleni tutmuyorum, tamam mı? Sen niye üzerine alınıyorsun ki? Canım benim, tutacaksın o dilini o zaman. Yani çete liderliğin bana burada sökmez senin. Ne liderliği ya? Ne diyorsun kızım sen? Cemre kardeşine bir şey söyle bak. Kader ben size liderlik mi yapıyorum ya?
Ne alakası var ya? Yok öyle bir şey.
Bana bak kızım, sana bir şey demedim tamam mı? Sadece anne yemeğine benzemez dedim. Durup dururken kaşınma.